Evet canlar, yeni bir Wartune Ultra bölümünden hepinize selamlar diliyorum. Gecenin bir saatinde videoya girdik. Şu anda hatta şöyle göstereyim. Bizim bize göre saat biri on geçiyor. Oyuna göre de saat on iki. Yeni etkinlik geldi. Bu yeni etkinlikten sizlere bahsetmek istiyorum, göstermek istiyorum. Dostlarım şöyle video keyfinizi ufacık biliyorum. Şimdiden hepinizden özür diliyorum. Çünkü sizlere güzel bir çekilişten haberdar edeceğim. Ve arkadaşlar ucuza Wartune Ultra'da elmas almanın yolundan bahsedeceğim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada dört kişiye altı yüz T L, tek tek de altı yüz T L. Benim matematik burada biter. Bunları siz bir çarpın toplayın. Toplam ne kadar ediyor? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. iki bin dört yüz T L'lik dört kişiye altı yüz T L şeklinde bir çekilişimiz var. Tek yapmanız gereken buraya gelip referans linkimden, yani açıklamadaki referans linkimden, Denomettin ref linkimden Playsell arkadaşlar kayıt oluyorsunuz. Sonra çekilişe geliyorsunuz. Burada çekilişe katılıyorsunuz ve katılmış sayılıyorsunuz. Ayrıyetten <clears throat> bunun haricinde sizlere şöyle bir şey göstermek istiyorum. Wartune Ultra'da gerçekten şu anda en ucuz elmas satan yer burası arkadaşlar. on K elması mesela sepete ekledim, tamam mı? Hemen sepete gittim. Bu arada özel bir kod var. Onu da uygularsanız çok daha fazla indirimden faydalanabiliyorsunuz. on K elmas üç bin altı yüz yetmiş beş T L. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bir de buraya Ultra on yazdığınız zaman, ki ben bunu kullandım. Şu anda bunu daha önce kullandığım için bir daha kullanamıyorum. Bu biraz daha indirime giriyor. yüzde onluk bir indiriminiz oluyor. Bunu da sizlere söylemek istedim. Bu etkinliklerde kullanmanız için faydalı olur arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Denomettin referans linkinde kayıt olmayı unutmayın. Onun haricinde de çarımızı geliştireceğiz. S G'mizi yükselteceğiz yine dostlar. Aynı şekilde devam edeceğiz yani kaldığımız yerden. Videoyu geçmeden önce şöyle bir like yorum patlatırsanız çok ama çok sevinirim. Ee, çok fazla sesli konuşamıyorum çünkü gece saatlerinde biliyorsunuz malum. Aktiflik ödülü vesaire, buradan ödüllerimizi alalım öncelikle. Ardından burada seçicili bir hediyemiz var. Bu bize ne veriyormuş? Savaş koruma veriyor bir tane. Allah Allah, savaş koruma. Şimdi bunlar alınabilir arkadaşlar. Bu direkt ben yıldız arttırma muhabbetine giriyorsa eğer ki bu alınması gereken bir eleman. Başlangıçta onu söyleyeyim. Buna herhangi bir işimiz yok. Buradan da gene ay tozu vesaire alınıyor. Ekstra olarak aynen başka bir şey. Ay taşı hazinesi alınıyormuş. E, peri geliştirmek isteyenler için arkadaşlar bunlar kesinlikle alınması gerekiyor. Gene bunlar geliyor. Onun haricinde bizim işimize yarayacak şeylere bakıyorum şu anda. üç K'ya buradan bizim işimize yarayan üç K elması bu yirmi tane vulkan paketi var. Diğerleri hiçbir türlü işimize yaramaz. Buraya bakıyorum. Burada gene Fashion modu ruhu çantası alırız. Ya da S S S ekipman arıtması alırız arkadaşlar. Buradan da Fashion ruhu parçası. Buradan da arkadaşlar gene hiçbir şey <laughs> yaramıyor bizlere. Ee, bu kardeşimizin içinde gördüğünüz üzere binek alabiliyorsunuz. Yani bu etkinliğe birazcık elmas, biraz değil bayağı bir elmas gerekiyor. Kafadan buraya altı, on iki, on sekiz K elmas sadece şu binekler için girecek. Buradan binekleri alabiliyoruz. Onun haricinde yanlarını da öz seçebiliyorsunuz. Ekstra olarak bunlar geliyor. Bunları seçebiliyorsunuz. Gene on beş tane bize bundan lazım. Burası bir şey lazım değil. Bunlar işimize yarar. Bu da yarar arkadaşlar. Bunlar da tabii ki de yarıyor. doksan dokuz elmas diyor. doksan dokuz elmasımız veriyorsun. doksan dokuz bağlı elmas alıyorsun gibisinden düşünebilirsin bunu. Ama ben doksan dokuz elmasımızın üstümüzde kalmasını istiyorum. Onun haricinde bu etkinlikte bizlere gelen neler var? Özel takas, özel takas, bunlar eski etkinlikte arkadaşlar. Ee, bunlar da eski etkinlik. Gene aynı şekilde şampanyaya geliyorum. Şampanyaya baktığım zaman burada alınabilecek herhangi bir şey yok. Gördüğünüz üzere vulkan paketi vesaire gene yok. Ee, onlar büyük ihtimalle ilerleyen zamanlarda tekrardan gelir buraya arkadaşlar. Ee, bu etkinlik bu işe yarıyor.
Onun haricinde burada kadeh alabiliyorsunuz on K elmas çekimi yaptığınız zaman. Bu şekilde durum. Ben de dedim ki o zaman arkadaşlar ben videoya girmeden şunu bir halledeyim hazır gelmişken. Bir de Suna böyle bir kafa göz dalalım sizle beraber istedim. Ee, bir tane basalım. Feixan'ın ruhunu alırsak güzel <laughs> diyecektim, geldi. Allah Allah. Tekte burada potansiyeli de aldık. İlginç. Bir daha basıyorum. Tekte bakalım bu sefer ondan geldi. Eyvallah kankam. Gelişim markette bunu almıştık biliyorsunuz ki. Daha fazla bir şey almaya gerek yok. Gelişim puanlarımız kalsın. İlerleyen zamanlarda harcarız. Hemen arkadaşlar gizli alanımızı halletmek istiyorum. Gizli alan abi selamun aleyküm diyelim. Otosavaşa baskın yaptık buradan. Tek tek selamun aleyküm. Bir tur daha yapıyorum. Ardından gökyüzü yolunda ilerlemeye çalışacağız dostlarım. Gökyüzü yolu biliyorsunuz bizler için önemli. Yani bu Allah'ın emri bir şey. Burada üzerimizde seksen beş tane bu kardeşimizden var. Bunları besledik. Lonca olarak arkadaşlar bölümü bitirdik gene. Biz bu bölümler bu bizim lonca olarak bitiyor. Burada vantilatör olmazsa şöyle birazcık kendime doğru çevireyim. Heh, yanlış bir yere girdim bu arada ya. Benim burada ne işim var kardeşim? Arkadaşlar lonca diyorum. <laughs> Hemen lonca oyunlarından sağa kaydırıp burada loncaya geliyoruz. Bakın burası da bitti. beşinci kısım da bitti. Artık yani altıya geçecek bundan sonrası. Buradaki bölümlerin hepsini aldık. Gümüş marketinde gene alabileceğimiz burada potansiyel falan var ama bunları asla almam. Buradan bunları almak çok daha mantıklı. yetmiş altı tane ejderha ruhu parçası buradan alıyorum kendime. Hemen çıktık. Onları da bir basalım dilerseniz sizlerle beraber canlar. Bastığımızda buranın da seviyesi artmasına az kaldı. Arttığı zaman bu özelliklere gelecek. Bunlar da bize güzel bir S G vereceğine inanıyorum ben şahsen. Hazır burayı açmışken şuna bakalım. Artı basabiliyor muyuz? Basabiliyoruz. Bir tur artısını basalım. Ardından canlar burada e, çevre yapmıştım ben. Çevrede yıldız görevini yapmıştım. Tabii yüklenirse bugün. İnşallah bugün <laughs> yüklenecek. Yani çok da bir şey yokmuş. on turboda e, bu kardeşimizden basabildik. Onun haricinde geliştirebileceğimiz herhangi bir şey var mı? Vallahi bir tane bu gelmiş. Ufak S G ufak S G'dir. Çünkü bugünkü hedefimiz arkadaşlar bu S G'yi tam bir dokuz yüze tamamlamak olacak. Ya onu da potansiyele potansiyele çok rahat tamamlayabiliriz ama ben böyle ufak ufak şeyleri de yapmak istiyorum. Yanlışlıkla bir kere daha bastık. İnşallah onu saymadı. Tam göremedim orada ama olsun. Perimize geliyorum canlar. Şimdi hemen serisinden potansiyellerden bir tane basalım. üç saldırı verdi. Çok güzeldi. S G verdi. bir dokuz yüze tamamladı geldi. Dediğim gibi potansiyelle tamamlayabiliyoruz aslında. Ama bizim amacımız arkadaşlar sadece potansiyelle yapmak değil tabii ki. Burada enerjimizi bir harcamak istiyorum öncelikle. üç tur baskınımızı atalım. Buradan bir tane rüzgar için bu kardeşten geldi. Eyvallah. Çiftliğimiz toplanmış, dolmuş. Bunlara toplayalım dostlarım serisinden. Uzun süredir amfi atamıyorum çünkü bir müsaitliğim olmuyor. Amfiye giremiyoruz iki gündür. iki hatta üç gün falan olmuş olabilir yani ona da. Ee, inşallah ilerleyen zamanlarda müsaitliğimiz olduğu takdirde amfiye öğlen sabah girmeye devam edeceğim ve videolarda gelecek arkadaşlar amfide. Ee, deneme vesaire atacağız. Her şeyimizi halledeceğiz. Ama onun öncesinde bizim tabii ki bir kutsal görevimiz gökyüzü yolumuz var biliyorsunuz ki. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Gökyüzü yolunda hatırlarsanız ki bu bossları geçememiştik. Ee, keşif yapabiliyoruz şu anda. O yüzden keşif yapacağız. Keşif yaparak ilerleyeceğiz yine. Bunu da yüze kadar getirmeye çalışacağım. Eğer geçemezsek yine keşif yapmaktan devam edeceğim. Ee, bu ödülleri buradan zırh şey yani direnç azaltmayı bir yıldız daha arttırabilirsek o bizim için çok güzel olacak. Oradan çok güzel bir hasar almış olacağız. E, S G almış olacağız ve hasar da arttırmış olacağız. Yani bu bizim arkadaşlar şöyle diyeyim. Bizden düşük adamların bizden fazla bize fazla vurması e, bundan kaynaklı biliyorsunuz ki. Burada yanlış bir yol izledim galiba. Yine komboyu tutturamadık. Skill'ler de berbat. İnşallah geçebiliriz abi. Deneyelim bakalım geçebilecek miyiz? Şu an üzerimize bunlardan var. Bir tane de şu kardeşimizden gerekiyor bize. Ondan da çözdüğümüz zaman abi ben direkt internetin falan düzeldik halinde combo yapabileceğimiz bir halde skill'lerimiz de düzgünken girip dalarım. Ama onun haricinde arkadaşlar imkansız yani geçmek. Ki e, birazcık da şansımız yaver giderse geçeriz yani diğer katlarında son bosslarını ki bu katı geçtiğimiz zaman Çok fazla malzeme elde etmiş olacağız. O malzemeler de bizim S G'mizi tabii ki de çok güzel bir şekilde yukarıya atmış olacaktır canlar. Serisinden ben burada bir periye kalkacağım direkt. Ardından arkadaşlar üçüncü skill atayım ya da ikinci skill atalım. Bir üçüncü skill atmaya gerek yok. Bundan sonra kanamayı vurduktan sonra can çekeriz. E, kendimiz can basarız daha doğrusu kendimize. Çünkü bu bir milyon can basıyor nereden baksanız. Yarı canımızı basıyor bize. Bizim için önemli arkadaşlar. Buradan beşinci skill, üçüncü skill derken zaten burayı da sonuna gelmiş oluyoruz. E, gökyüzü keşifini yapmayanlar için söylüyorum. Bakın bu gökyüzü keşifi arkadaşlar şart. Yani bunu yapmama gibi bir lüksünüz bu dünya üzerinde mümkünatı yoktur yani, öyle söyleyeyim. Buradan bir can çektim. Kanamayı da burada vurduğumdan sonra arkadaşlar büyük ihtimalle kanamaya ölecek arabasımız. Aynen öyle. Araba. Evet. <laughs> Arabasımız öldü ve bir öz boşluk aldık. yüz elli tane öz boşluk lazım biliyorsunuz. Bir üstü atmak için. Onu da kasacağız artık. Yapacak bir şey yok. Burada keşifle devam ediyorum ben. Yeni arkadaşlar keşife devam. kırk eylem gücü güzel. Keşif puanı falan da gelsin burada. Bastıkça geliyordur büyük ihtimalle. Eylem gücü yirmi geldi. Orta X tabi yirmi. Burada element kalıntısı ve son boss'umuz geldi. Yine hiç denemeye gerek yok. Buradaki son boss'u da bir görelim sizle beraber. Ondan sonrasına bakacağız. Şimdi bu son boss geldi. Bu ne yapıyormuş? Skill'lerini bir ezberleyelim. Ee, ona göre ön tarafa bir tane vurdu arkadaşlar. Tamam mı? Ön tarafa vurdu. İlkini Q ile biz ön tarafa vurduğu için dodge'ladık. Ondan sonra pat at buna. Arkaya çaktı gene o hareketi. Tamam. Ee, arkaya vuruyor. Sonra bize vuruyor. Bize ne vermiş? Hemen bir kontrollerimizi yapalım. Çıkış hızı düzel. Tamam. Hiç sıkıntı yok kankam. Çıkış hızımız düşebilir. Saldırıdan yana bir problem yok. Ki biz bunu ya bir şey diyeceğim. Normalde kesebiliriz sanki. Baksanıza arkadaşlar. iki yüz k falan vuruyor. Az da vuruyor ha bu arada. Bana niye öyle geldi? Bir dakika. Ben çok absürt bir şekilde oynadım yani. Bir bakmak için oynadım. Adam bize çok fazla vurmadı. Şimdi bir kanama attı. Tamam eyvallah. Ee, bunu vurayım ben. Eğer ki can gelirse üzerimize şu an blok anında şeklinden derken niye bizim buna takık olduğumuzu ben gördüm. Ama keseriz bu arada. Rahat keseriz. Harbiden rahat keseriz. Çünkü ben skill atmadım. Düz vuruş falan salladım. Bir deneyelim isterseniz. İnternetimiz düzelmeden bile bunu kesebilirim gibi düşünüyorum. En son bir tane zor olan boss'umuz var. Onu da sonra deneriz. Şimdi e, becerime geldim. Becerilerimizi hemen düzeltelim canlarım. Bunu buraya alıyoruz. Ardından e, kanamayı silmek için bunu zaten kullanmıyorum. O yüzden bunu alıyorum. Şimdi demeyin bana o skill'i niye değiştirdin diye. Arkadaşlar bu aldığımız skill e, bizim ne işe yarıyor biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. Kanama siliyor üzerindeki kötü etkilerin bir tanesini siliyor yani. Özetle bunu <laughs> söyleyeyim yani. Başka bir şey yok. Ardından e, ikinci skill düz vuruş. Sonra pat düz vuruş. Ondan sonrasında arkadaşlar e, öfkeyle beraber takacağız. İşimizi halledeceğiz. Bitireceğiz. Sembol, sadece sembol atacağım. Öfkeden kastım sembol yani. Bunu arkaya vuruyor gene. Şimdi biz buradan pat atıyoruz. Ardından düz vuruş. E, sonra sembol. Evet tamam. Bana vurdu, bir de can geldi üzerime. Harika. Bu arada mükemmel bir şey oldu orada. E, bunu vurduktan sonra dördüncü skill ile beraber arkadaşlar bir tane düz vuruş atacağım. Kanamayı henüz vurmadı çünkü görüyorsunuz. Kanamayı vurduğunu gördüğüm anda basacağım altıncı skillimize ve üzerimizdeki kötü etkiyi sileceğim. Bir tane daha düz vuruş attım. Bundan sonra kanama. Hatta bundan sonra ben can çekeyim. Ardından kanama atayım. Yani hem can çekmiş olacağım hem de kanamamı silmiş olacağım. Sonra periye kalkışıp orada da bir şeyler yapacağız arkadaşlar Allah'ın izniyle. Bir can çekeceğim öncelikle. Canı çekmeye bir aktif edelim.
Çok güzel. Kendimizi üzerimize can yeniledik bu arada. Bu da on numara oldu. Bir daha can yeniledik buradan. Tamam. Haydi bakalım. Allah'ım lütfen geçelim. Kanamayı atacağım üzerine. Kanamayla beraber double kanama, diğer kanamayı da çakacağız. Ee, sonrasında bundan sonra büyük ihtimalle kanama atacak bize dediğim için oldu. Aynen. Kanama attı. Yani bir hareket anda H P ya da blok anda H P geldiyse şu anda blokede gelmesi lazım. Geldi, gelmedi, kesemedik. O zaman canımızı falan kullanabiliriz bunu geçmek için. Ya da bir tane saldırı kullanabilirim diye düşünüyorum. Çünkü bunu geçebileceğime inandım şu anda. Son boss ama burası birazcık sıkıntı. Şimdi savaş ayarlarında burada bir kere daha alabiliyoruz malzeme. Saldırımızı alalım. Yarın veyahut da başka günlerde de arkadaşlar buraya böyle bir geçelim. Ondan sonrasında diğer tarafa bir girişmiş oluruz. Ee, bu arada şöyle bir şey keşfettim. Burada ilk skill arkadaşlar, ikinci skillimizi atmak çok daha önemli. Ee, niye diyecek olursanız zaten şu anda biz ilk vuruştan yararlanmadık değil mi? Buradan sonrasında arkaya vuruyor zaten, bize vurmuyor. E abi ben, ben hasar yemedikten sonra ne anlamı kaldı? Bu arada lanet almadık. Laneti unuttuk. Laneti iyi ki hatırlattınız bana. Çok sağ olun. Bayağı işe yaradı arkadaşlar. Hatırlatmadınız. Ee, bunları busalım bir. Bir de buradan öfke basayım. Yani gerek yok diye düşünüyorum hani diğer başka şeylere de e, rahat bir şekilde keseriz herhalde. Bunların ikisi birden basıkken lanete gerek yok gibi düşünüyorum. Umarım yoktur yani. Sonra bundan sonra düz vuruş atıyorum. Ardından arkadaşlar düz vuruştan sonra bu geliyor. Bu e, lazımdı galiba bize. Aynen öyle. Oo ama kardeşim sen de abarttın ha. Ben perime kalkarım abi. Direktman beşinci skillimi çakarım. Sen bir an önce öl. Sen bir an önce öl. Biz senden bir kurtulalım. Yani ben eğer şu anda dostlarım bunu kesemezsem burada kavga çıkar. Net bir şekilde söylüyorum. Canımı da yenileyeceğim bu arada çünkü buradan. Yenilememiz gerekiyor. Aynen öyle. Yoksa biz buna ölürüz. Çok rahat bir şekilde bunu söyleyebiliyorum. bir milyon vuramazsam katliam. Katliam sebebi. bir milyon vururuz herhalde. Aynen bir üç yüz vurduk. Yani iki yüz keşif puanı harcayarak bunu da geçmiş olduk. Diğer tarafta bir tık daha zorlanacağız. Ben bunları birazcık ayarlamıştım diğer taraf için de. Şu anda onu yapamayacağız. Yapacak bir şey yok. Hemen burada keşif diyelim arkadaşlar. Tekrardan keşif demeye devam edeceğiz. Ee, keşif puanlarımızı harcayıp keşif puanını biriktireceğiz. Burada pardon gökyüzü bu puanları eylem gücünü harcayıp keşif puanı biriktireceğiz. Ondan sonrasında üç yüz keşif puanına eriştiğimiz zaman bu kardeşimizi alıp keseceğiz bunu da. Ee, dilerseniz bir deneyelim. Ne kadar hasar yediğimizi siz de görmüş olursunuz en azından. Çünkü çok fazla vuruyor bu kardeşimiz. Bakın girdim. Yani bu kanaması konusunda birazcık sıkıntı yaşatıyor bize ama ilk vuruşta mı kanama atıyordu, nasıl yapıyordu bilmiyorum. Ben kombinasyonumu aynı şekilde yapacağım. Ha bir milyon falan vuruyor bakın. bir milyon yüz k can yeniledim ben az önce. bir milyon yüz k can ne demek biliyor musun? Çok şey demek <laughs> arkadaşlar, çok şey. Düz vuruşumu atayım, ondan sonra sembolümü basayım. Ee, bu arkadaşı kesmeye çalışalım ondan sonra. Bak mesela şu an kanama yedim değil mi? Dördüncü skillimi atayım. Ardından onunla beraber arkadaşlar kombolayabilirsem diğerini kombolamayı planlıyorum. Ee, kanamamızı silmiş oluruz. Aynı zamanda da bir can çekeriz üzerimize. Kankam yapıyor muyum? Yapamıyorum herhalde. Sana bir şey şu an dokunamadık bile. Canım biraz almadı nereden baksan. Utanmaz herif. <laughs> Utanmaz herif. Sen ne utanmaz adamsın ya. Bak P D kalktım bir buçuk milyon vurdu bana. Ben bunu nasıl keseceğim arkadaşlar? Bana bir açıklar mısınız? Bu adamın ölüm sırrı nedir? bir buçuk milyon vurdum. Hareket anda H P falan geldi. Gene bir kanama attı. Yani çok zor bunun ölümü ya. Bunun ölümü gerçekten çok zor. O yüzden arkadaşlar her şeyimizi full artı full yapıp iksirlenip birazcık daha sağlamlaşmamız gerekiyor. E, etkinliği de fullersek belki yani biri yüz iki yüz K S G sonrasında zorlayabiliriz. O da zorlayabiliriz. Canı inmiyor çünkü bak ya. Allah Allah. Çok değişik bir şey arkadaşlar. Yani çok çok değişik bir şey. O yüzden hiç kasmaya gerek yok bunu uğraşmaya. Biz yolumuza bakalım kardeşim. Hadi devam. E, keşif diyelim diyeceğim. Keşif puanımız bitti. Üzerimizde bu arada arkadaşlar yüz seksen keşif puanımız var. Saldırımı alıyorum. Yine biriktiği zaman yarın iki yüz daha birikir büyük ihtimalle. Hediye yayını falan gelmiş. Bu günlük şeylerimizi size göstermeyeceğim.
Bizim yani bir deneme atarız belki arkadaşlar. Deneme haricinde ben buradan alabileceğim herhangi bir şey var mı onu kontrol etmek istiyorum. Yok. E, buraya geldik. Burada potansiyel alabiliyoruz kırk beş. Üzerimizde vardı malzememiz. Bir potansiyel daha basalım bu kardeşimize. üç saldırı daha geldi. Çok ya bu saldırılar hayırdır ya bugün. Çözemedim ama güzel geliyor vallahi. Benim keyfimi yerine getirdi biraz. Yeraltı labirenti, uçurum labirenti. Hemen bunların da baskını atalım. Bunlarda da malzememiz birikiyor zaten gene olsa. E, bastım canlar buraya. Geldi. Ardından tek kişilik halinde peri turnuvası. Bunları geçiyoruz. Deneme kulemizi bir girelim. Size göstermiş olalım. Fazla uzun tutmayalım videoyu. Deneme kulesini geçelim bakalım. Yani aslında buna da gerek yok. Siz bundan da sıkıldınız ya vallahi. Siz gerçekten her şeyden sıkıldınız. Nasıl olacak o iş arkadaşlar? Yani bir Araf girebilirim. Ee, onu gösterebilirim sizlere. Buradan bir de X P'mizi alalım. Eksik X P'miz gelmesin abi. Günlük olarak bunların yapılması gereken şeyler. Gecenin bir saatinde videoya girdim. Siz bunu bir sonraki gün izleyeceksiniz. Yani bugün günlerden normalde Perşembe aslında pardon. Aynen çarşamba bugün. Sabah çarşambaydı. Geceden sonra perşembe oldu. Siz bunu perşembe günü videosu olarak izliyorsunuz. Deneme kulesi falan filan derken buralara bir girişelim. Yani burada dostlarım şöyle söyleyeyim. Ben her gece soyunuyorum. Bazen oluyor soyunmayı unuttuğumuz vesaire oluyor. Arkadaşların deneme kule geçmesi için soyunmamız şart. Yani herkes e, geçemiyor. Geçmezlerse de sıkıntı. Zaten ben perimi çıkarttığım zaman bir buçuk milyona düşüyor S G. Kaderleri de çıkarttığımızda rahat bir şekilde geçebiliyorlardır diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Lethal, Denemen ve Morbius arkadaşlar var burada. E, ilk turdan sadece şu şekilde sembolümü bastıktan sonra altıncı skillimizi atıyoruz ve burayı rahatça kesmiş oluyoruz. Ondan sonra Araf keseceğiz. Araf niye geçiyorum diye soranlar arkadaşlar var. Dostlarım Araf geçmemizdeki tek bir sebep var. O da bizlerin X P kasması. X P biliyorsunuz ki bizler için çok önemli. E, yeteneğimizi yükseltiyoruz oradan. Ki zaten bunun saldırı ve diğer yetenekleri full ama bloke ve kritiği yükseltiyoruz yani şu anda. Onlar bizler için önemli. Onlardan da S G alıyoruz. Ekstra olarak skill buff'ları vesaire var. Güzel bir şekilde ayarlayabilirsek onları da denk getirmeye çalışıyoruz. E bunlar da bizim için tabii ki önem arz ediyor. E, hemen buradan sembolle beraber altıncı skillimizi basalım. Ondan sonrasında iki kişi ölüyor. Geriye bir kişi kalıyor. Onu da kesiyoruz zaten düz vuruşla veyahut da düz vuruşla max'la beraber. Bu sefer ben kalacağım gene kendim. Aynen. Bak şu anda üzerimize gene can çekme skill'i var. Bak vurdum ya. Vurduk. Kaç? yedi yüz altmış iki K vurduk kendimize. Mesela bizim üzerimizde bizim bu hasar atma imkanımız yok. Perimiz ve e, kaderlerimiz takılı olsa. <laughs> Ondan dolayı böyle oluyor arkadaşlar. Bu katları geçtikten sonra bir de şöyle bir şey var. E, üzerimizde bir biriksin bakayım madalya ne kadar lazım bize bilmiyorum ama e, madalya değil yok. Nereden yapıyorduk? Ünvandan. Ünvanla değil. Bakın oyunu şu an gece uykulu halde unutmam şaka mı? Burası. Yani bin dokuz yüz elli oluyor. Buraya iki yüz seviye çıkartmış oluyoruz. Aynen. Burası da bizim için gene bir güzel bir S G arttırma taktiği oluyor. Normalde düşük S G'li çarlarımda yaptığım zaman üç yüz S G falan geliyordu. üç yüz elli S G falan geliyordu arkadaşlar. Bakalım bu çara ne kadar S G gelecek. Ee, bir yani on haneli sıfır haneli rakamlara beşli beşli rakamlara ulaşınca güzel özellik geliyor çünkü çara. Ee, kritimiz bu arada on yedi küsür K olmuş. Blokemiz de on beş buçuk K canlar. Ben onu istediğim gibi ayarladım. Kritik on yedi. Aslında blokenin de on yedi olması gerekiyor ama umarım onu da biz bir ara hallederiz. Ee, nasıl o kadar arttı diye soracak olanlar varsa sembol ayarlarını yaptım arkadaşlar. C D defans falan vardı orada. Taşları vardı soketlerde. Onları değiştirdim. Soketler dedim de şurada şuradan bahsediyorum. Soket buradan. Hatta dediğim gibi burasının da seviyesi atlamış. Burada da dostlarım ne veriyorduk? Blokemizi dengelemeye çalışıyorum şimdi. Kritik orada yüzde iki geliyor. Buradan bak gördüğünüz üzere o yüzden bir fark var bir K'lık. Onu da on yedi K yapacağım. Daha da fazla bir şey vermeye gerek yok yani. H P full.
Defans full, sihirli defans full, saldırı full. Daha yapacağımız, basabileceğimiz herhangi bir şey söz konusu değil oradan. O yüzden fazla kasmıyorum orayı. Vurduk. Gene bu şekilde arkadaşlar rahatça öldürebiliyoruz. Yani en azından bizim yardım etmemiz gerekmiyor insanlara. İnsanlar da gelip burada kesebiliyor bize ve rahat bir şekilde geçiyorlar arkadaşlar bölümlerine. Şimdi buraya geçtik. Hemen arkadaşlar sandıklarımızı açmak istiyorum. Açtığımda bakalım ne kadar bir S G gelecek bize. beş yüz S G geldi. Güzel. Gene bugün de hiç yoktan arkadaşlar çok fazla yatırım yapma. Hatta yani yatırım bayağı bir süre yapılmıyor çara. O şekilde rahat bir şekilde geçebiliyoruz. Bu da tabii bizim için önemli. Peri turnuvamıza girelim. Bakalım gene ikinciyiz. Morbi bire geçmiş. Allah Allah ya. Bakın bu pazarı unutmayacağım. Bu pazar birinci olacağız arkadaşlar. Buradan güzel bir S G alacağız kendimize. Ve bayağı da fark atmış puan olarak herhalde anladığım kadarıyla Morbi. Ne kadar artmış? Biz on bir, oha bize çalışmışlar. Paso bize çalışmışlar burada. Ayıp ayıp ayıp. on bir K'lara düşmüşüz. on iki K bizim puanımız vardı. Çok ayıp kardeşim. Çok ayıp. Hiç yakıştıramıyorum. Hiç hiç yakıştıramıyorum. Ben sizde savaş açtım lan. Gelin lan buraya. <laughs> Özcan gel lan buraya. Değil mi? Hemen kendi aramızda arkadaşlar fight atıyoruz burada. Bay Efsane vesaire var burada. Peri turnuvasına tekrar giriyorum. Burada arkadaşlar ikinci Morbi. Burada aradaki farkı açmamız gerekiyor. Ee, kendisiyle beraber. Letal vardı. Letal'in de olması lazım. Letal niye yok sıralamada? üçte farklı insanlar var. Sıralama şu an ne alemde bakalım. Morbi üçte Letal var. Tamam, Bay Efsane burada. Tam oha puanları eşitmiş şu anda. Ee, biz bire geçtik. Morbi burada. Bizim puanımız tamam daha fazla. Güzel. Buradan devam edebiliriz. Peri turnuvası. Ben sadece Morbi'ye de alacağım arkadaşlar. Anlaşılan o sadece bize dalmış. Çünkü bizim önümüze geçmiş. Hem bizim puanımızı indirmiş hem de öyle yapmış. Morbi gel buraya. Letal'e dalmayacağım şu anda. Morbi. Sadece Morbi. Morbius Özcan arkadaşlar. Benim çok yakın arkadaşımdır bu arada. Kendisinin çarı. Sanki burada anlatıyorum da yanlış anlaşılmamasın. Aramızda kötü bir şey yok. Sadece Peri turnuvasında onunla çok güzel bir kapışıyoruz. Büyük ihtimalle buraya da izler, yorumlara yazar kankam benim. Ee, devam edelim bakalım. Pazar günü ben unuttum. Normalde arkadaşlar birinci olurduk ama pazar günü ben girmeyi unuttum. Ee, çara. Gece dışarı çıktım. Geldiğimde de saat dört falandı. Tam da aslında peri turnuvasının saatiydi. Ee, ondan sonra ben dedim ki kardeşim bilgisayar bilgisayar hiç uğraşmayalım, yatayım. Ama peri turnuvası olsaydı aklıma gelseydi gene yatardım yani. Çünkü o kadar <laughs> yorgundum. Ee, takıldıktan sonra geceleri birazcık öyle oluyor arkadaşlar. Eve geldiğim an direkt direkt yatıyorum. O işte bu da ne oluyor biliyor musunuz? Benim soyunmadığım zamanlara denk geliyor. Mesela soyunmadığım zaman ben büyük ihtimalle gece dışarı çıkmışımdır. Geldiğimde çok yorgunumdur. Uykum gelmiştir. Ee, bilgisayarda kapalıdır. Dedim bir derim bilgisayarı açmayalım o zaman kardeşim. Bu şekilde işlem oluyor. Ekstra gösterebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Ben şimdi bunları halledeceğim. Bunları da sizi tutmayayım. <laughs> Yani bunları görmenize gerek yok. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle bir like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın canlarım.